Elim çarpıyor abi. Hayır.
Elim boşla.
Ay amına koyayım ya.
Neyse.
Yok Allah Allah Allah.
Haydi.
Geldi.
Yoksa. Koşun.
Geliyor geliyor farkındayım. Koymakları duydun değil mi?
Yazar mı?
Koyma seni.
Mahvoldum abi.
Saymaz top daha buradan çıkmadı ampul oldu.
Saçmalama lo.
Aynen öyle.
Vallahi top buradan çıkmadı. Takip
3
Aynen öyle.
ediyorum.
pas çevirdik.
Hayır.
Takip ediyorum ama top burada.
Yanlış mı? Kırmadı dayı buradaydı.
Oradan attı lan ha.
Buradaydı burada.
Burada attı.
Yok.
İçeriden Onu takip ediyorum.
Dayı benim yanımdaydı.
Saymıyor mu?
Rebound aldı.
İçeriden çıkma lazım. Rebound. Yok içeriden çıkmadı.
Sayı değişti. 1-1 oldu.
Doğrudur. Şurada orada Emre vardı.
1-1 oldu. Pas yaptık ama değişmiyor.
Ben nereden aldım topu ben?
Yok yok. Ampul oluyor hiç.
1-1 oldu işte.
Yok sayı bize geçmiyor. Sayı saymıyor tabii.
Geçti mi?
Allah Allah.
Yok geçmiyor.
Yine gösterdi.
Kaçta?
Sayı saymıyor. Sayı bir.
Açsana oradan ne gerek var amına?
Bak böyle daha kolay oldu.
Top serbest ya atar şey adettendir amına.
Diğer mecbur oldu.
Aynen.
Altay çok olun ya.
Yok kral ya.
Oğlum hepsi for lan. Yoksa.
Sayı salla.
Geldi. Haydi benden geldi mi? Sen atabiliyorsun ya.
Sıkıntı yok. Sen at ben pot altından.
Enes.
Enes sayı salla.
Apo. Altay.
Kral.
Ya bak direkten bir yapıştı.
Kral kaç.
Helal be.
Amına koyayım yerden bu lan.
Dayı, dayı çabuk.
Pardon da dayı. Sen seni kapatmışlar bu.
Bak kendine. Yazar ya.
Çok iyi sakladım be adam.
Ya
Siktir amına koyayım, yapmıyor sanki.
Afro.
Burası var ya gidemedim ama.
Oo, oldu lan oradan. Dayı bir şey yapmadım ha.
Parmağıma değdi lan.
Sana vurdun mu?
Tırnağımın çok ucuna değdi dayı. Çok ağrıdı. Hadi gel yallah.
Başla.
Bir bir.
At sayı salla. Sayı salla hadi.
Beşer.
Güzel, güzel.
Öyle.
Hadi, hadi çabuk. Seri, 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 seri.
Emre bir kaldım adama bak amına koyayım. Uy.
Nereden geldin be?
Erkeğin ordusu.
Ömer.
Ya oğlum bu şekilde atılıyor mu?
<laughs> Oğlum yapmıyor.
Ya. Ya.
Ya.
Kucaklıyor la beni.
Kral yok be, ben duruyorum sen geliyorsun.
E tamam oğlum ne olmuş?
Altay.
Koy.
Bak sana temas ediyor ha.
Alakası yok. Nasıl?
Kral hadi sen çıkıyor.
Bak şöylesin. Elim ben kucaklamış hissediyorum kendimi.
Baba dayı ortada attı.
Durduk yere kural dikkatli ol sen.
Doğru diyor tamam.
Korkma.
Dur şimdi.
Ah be.
Helalim var lan.
Lan!
Pardon.
Yoksa.
Bak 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 şu.
Dayı bir şey yapmıyorum ki. Kavrama yok, bir şey yok. Geri.
Geldi.
Gel. Gel gel.
Zorlama oğlum, gerek yok amına koyayım.
Serbest.
Stephen'dır amına koyayım. <laughs> Stephen'da körüm ya. Ata yap, şuraya at.
Geldim.
Sağda sağ.
Geldim.
Salla sayı.
Aa. İçeride içeride.
Aa. Apo geri.
Gel arkanda.
Amına koyayım ya.
Çok iyi. Dayı koşun.
Seker.
Bravo.
Ömer.
Geldi arkanda.
Çok iyi lan çıkıyor lan.
Dayı dayı.
Apo serbest. Yine işte.
Gel bana bana ver.
Sikim lan.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Oğlum sen beni duruyorsun.
Biliyorum biliyorum. Şerefsiz biliyorum ben.
Oğlum duruyorum lan yerinde. Ah be. Oğlum nereden gitti?
At sayı.
Gel. Sen gel oğlum. Rebound.
Pot altı yatan.
Bravo lan. Sen götür götür.
Atınız ha.
Gir daha içeri.
Yoksa.
Yapışır.
Ne oldu lan?
Apo.
Gidelim gidersin.
At boşuma gel. Amına koydum. Bravo.
Emre.
Gol isteyebilirsin. Bravo.
Gir.
Ömer.
Güzel be.
Biz de yorulduk dayı.
Hayır.
Az bak yorulduk vallahi yorulduk.
Sana. Vermek istedim ya.
Helal olsun. Ver dayı. <laughs> Arkası gördün mü? Hop hop hop. Çelme taktı ya.
Kim?
Sen ya. Abi çelme taktı.
Nasıl taktın lan?
Oğlum bir şey yok la.
Oğlum.
Nasıl taktın?
Harbi bir şey yok la.
Kral doğru söyle ya. Çelme taktı ya.
Oha.
Ayağa takıldı biraz ama.
Tamam tamam top bize ver. Normal şey oyun yani.
Yok işte. Ya yalan söylüyorum ya.
Kullan o.
Biz alır biliyorum. Daha bir saniye.
Ben de zıpladım ki oğlum.
Ya oğlum.
Daha bir saniye. Peki adam
Ciddi söylüyorum zıpladım.
Hiç de ben ayağını hissetmedim.
orada
Cidden ama ben de zıpladım ki.
Aşağı bu değil.
Hayır ben yerde değilim, sana çarmıha takayım onu diyorum. Cross.
Amına koyayım ya.
Kavun mu atayım? Sen.
Yine sen sayın ya.
Ananı sikeyim ya.
Bütün ben hepsini çektim. Oğlum atlattı. Ömer bir daha. Alan.
Oğlum.
Mal anlamadı.
Enes.
Oha. Al onu.
Ömer. Bravo.
İçeri vurdum topu.
Yok oğlum dışarıdan aldın ha dayı bu arada. Ya dayı siz ne yapıyorsunuz ya?
İçeri vurdum zaten. Topu içeri vurmadı mı?
He.
Kör müsün oğlum?
Gel gel.
Öyle olsun.
Oğlum sen de bir şey çıkıyor bak.
Ben bu oyundan çıkarım abi.
Vallahi dışarıdan aldı.
Sen nerede olay oradan bırakın.
Apa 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 apa.
Lan oğlum atsana.
Tekrar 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 tekrar.
Ya sana verecektim ya.
Hadi hadi hadi.
Ben de.
Oha.
Bir daha bir daha bir daha. Bravo.
Yoksa.
Gel.
Dur oğlum içeri git lan da.
Bravo.
Hasan bir daha alacağım diyor.
Nasıl şimdi?
Oğlum bana attırma.
İki tane attım.
Buz nasıl?
Salak sayı salak.
Bir tane attım. Ben.
Amına koyayım.
Oğlum açıklamalar var ya.
Of
Ha.
Ah pardon.
be!
Dayı.
Dayı oha nasıl ya?
Oho!
Gol yoktu daha.
Dayı dizini alıp taşıyor ha.
Çok temizdi bu arada.
Vallahi yerine vurmadım lan vallahi.
Dayı dizini alıp taşıyor resmen.
Abi çocuk öyle biliyor ha.
Ya ben bu işe gönlümü verdim.
Oğlum yok ya.
Dayı öyle girmez.
Oğlum yok ya.
Emre sen bile bilmiyorsun ne yaptığını.
Harbi o yok.
Rakip olsun anlarsın.
Ne eline vurdum ne ayağına vurdum yani bir şey yapmadım ha.
Dayı
Şunlar iki tane.
Dayı ne eline
şunu yaptı.
Yok dışarıdaydı ya.
vurdum ne ayağına vurdum.
Şunu yapıyorum bak.
Buradaydı lan.
Şu içeride şu ya.
Tam dışarı çıkamıyor.
Tam burada sayılır.
Ya dayı nasıl ya? Onun da ayağına çarptı.
Muhammed küçük ya.
Dedim ha.
Tamam ben
Kenardan bak.
Almadım kodu.
Ya nasıl yapıyorum?
İkilik kullanalım mıydı?
Yo, vermediniz onu ya.
Vermedim.
Kenardan bak sen. Kanka bu kırmızı alan işte şeydir sahibi. Çok iyisin lan.
Ya ben sana bir türlü veremiyorum ya.
Ama o Dayı silahla korkutuyor amına koyayım. Ne yapayım?
Ya dur. Gel yapıştır burayı.
Hop şu var. Oğlum. Oğlum ben kol mu var?
Kamera var, amına soktum.
Kamera mı koyuyorsun? Kamera mı koyuyorsun?
Ben de kameramı. Şimdi yarım saat kamerayı izleyecek.
<laughs>
Bir de iki kere yapıyor bak ne konuşuyor.